Buna göre iki bin yirmi dört yılında elektrik üretimi sağlayan enerji kaynakları sıralamasını gösteren grafik aşağıdakilerden hangisidir? Ülkemizde elektrik üretimi kaynakları iki bin yirmi üç yılı itibariyle yüzde otuz altı virgül üç kömür, yüzde yirmi bir virgül dört doğalgaz, yüzde on dokuz virgül altı hidrolik, yüzde on virgül dört rüzgar, yüzde beş virgül yedi güneş, yüzde üç virgül dört jeotermal olarak belirlenmiştir. Bu veriler iki bin yirmi dört yılına gelindiğinde ise bazı değişikliklere uğramıştır diyor. Değişiklikleri yazmadan önce iki bin yirmi üç tablosunu yapalım. Doğalgaz en büyükten en küçüğe doğru sıralayalım. Birinci sırada toplam bize verdiği veri bir, iki, üç, dört, beş, altı adet veri vermiş. En fazla olan iki bin yirmi üç yılında kömürmüş. O yüzden kömürü birinci sıraya yazıyorum. Baş harfini koydum. Kömür. Daha sonra doğalgaz geliyormuş ikinci sırada. Daha sonra hidrolik üçüncü sırada. Daha sonra rüzgar dördüncü sırada. Beşinci sırada güneş ve altıncı sırada jeotermal varmış. iki bin yirmi dört yılında gelinen değişiklikleri de iki bin yirmi dört tablosu şeklinde aşağıya yapacağım. Doğalgaz enerjisi bir sıra gerilemiştir diyor. Doğalgaz enerjisi ikinci sıradaysa bir sırada gerileyince üçüncü sıraya düşmüştür. Güneş enerjisi son sıraya yerleşmiştir diyor. Beşinci sırada olan güneş enerjisi iki bin yirmi dört yılında altıncı sıraya gerilemiş. Hidrolik enerji ikinci sıraya yükselmiştir diyor. Üçüncü sırada olan hidrolik enerjiyi ikinci sıraya yerleştiriyorum. Rüzgar ve kömür enerjisinin sırası değişmemiştir diyor. Yani kömür enerjisi birinci sıradaki yerini korumuş. Rüzgar enerjisi de dördüncü sıradaki yerini korumuş. Jeotermal enerji bir sıra yükselmiştir diyor. Altıncı sırada olan jeotermal enerji beşinci sıraya yükselmiş. Bu durumda tablonun son hali iki bin yirmi dört hali ikinci sıradaki gibidir şu şekilde. Bunda şıklarda en yakın olan şık A şıkkı olduğundan dolayı doğru cevabımız A seçeneğidir.